Mı?
Abla ilk zamanlar hiçbir sıkıntı yoktu. Hani ilk tanıştığımız zamanlar bir uyuşturucu madde etkisini hiç görmedim onda. Ne yalan söyleyeyim.
Hı.
Ama bu Güllü annenin vefatından bir ay önce, 1,5 ay önce, 2 ay önce değişik halleri vardı. Ya da belki artık o kadar çok öyle şey istiyordu ki Güllü anneyi öldürmek. Psikolojisini bozdu. Kendinde değildi. Hiç kendi gibi hareket etmiyordu.
Yani sence ne çıkarı var ki bundan yani annesinin yani yok ben mesela ben olsam annemi sevmiyorsam istemiyorsam mesela gider ayrı bir ev tutar otururum yani niye e, yani bu ne faydası oldu buna yani şu an?
Ama
Bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Kendisini nasıl bir vicdanı olduğunu düşünüyorum. Ki vicdanı olduğunu da düşünmüyorum. Yani sen gidip Çınarcık'taki herkese böyle bir şey yayıyorsun. Yaydıktan sonra böyle bir şey gerçek oluyor ve gerçek olduktan sonra böyle bir şey olmadığını iddia ediyorsun. Daha ne diyeyim ki abla ben?
Osman, yalnız şöyle bir şey var. Hadi bunu para için yaptı desek. İki tane daireleri var galiba o binada, değil mi?
Büyük ihtimalle 2 ya da 3 olması lazım.
Şey diyeceğim ama yarın öbür gün o daireleri sattıktan sonra hazıra daha da dayanmaz. Çünkü Tuğyan çalışmayı sevmeyen bir kız.
Evet.
Çok para harcamayı da seven bir kız. Bu para eninde sonunda bitecek. Ya mutlaka bitecek. Çünkü hazıra daha dayanmaz.
Evet.
Tuğyan da çalışmayacağına göre yani bunu para için yapmış olsa diyeceğim. Yarın öbür gün para bittiğinde mesela
Elde tutulacak bir şey yok yani şu an abla.
yani
Elde tutulacak bir miktar yok ki. Anca şöyle olur.
ama kasada bayağı bir altın varmış sanırım.
Kasadan bahsetmiyorum abla. Şöyle bir şey var. Telif hakkı diye bir şey var. Telif hakkından yani bildiğim kadarıyla yüksek miktarda bir meblağ para düşüyormuş telif hakkından.
Yani zaten amaçları o telif hakkıyla geçinmekti.
Ee, ama Melih abla, bu telef hakkı dedikleri para sürekli gelecek bir para mı?
Evet evet, sürekli akar.
Maaş gibi.
Evet.
O şarkılar söylendikçe ömür boyu akar.
Sevda bana müsaade.
Oo.
Meliha.
Efendim
Osman çok teşekkürler ablacığım tekrardan. İyi geceler. Sabah görüşürüz inşallah.
Rica ederim ablam, iyi geceler.
iyi geceler canım, iyi geceler.
Osman, senden bir ricam var kardeşim.
Ben
Evet abla.
Ne olursa olsun devlet almadığı sürece Azra'yı sakın ona teslim etmeyin.
Öyle bir şeyin imkanı yok abla.
O çocuğu da öldürür.
Beni çiğnemeden kimse Azra'yı alamaz yanımdan.
Devlet haricinde sakın ona verme kuzum.
Devlet alırsa da devlete bir şekilde dilekçe yazıp talepte bulunup bizde büyüdüğünü ve biz hiçbir karşılıksız Azra'ya bakacağımızı söyleyip bunları onların da gözden geçirmelerini isteyeceğiz. Başka bir aileye verilmemesini talep edeceğiz onlardan.
Evet, bence de yani bu çocuk sizinle büyümüş.
Ferdi abi, Ferdi abi gerekeni yapar. Ferdi abi gerekeni yapar diye inanıyorum ben.
Osman.
Ne abi? Ne abla?
Bence en mantıklısı o çünkü çocuk size alışkın. Çocuk bir başkasının yanında kalamaz.
Yani abla şöyle bir şey de var. O bize alışkın, ben ona alışkınım. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Ben eve geldiğimde onu görmedim mi huzursuz oluyorum. Kardeşimden ayrı tutmuyorum çünkü onu.
Osman kardeşinle bile ikiz gibi büyüdüler onlar, değil mi?
Evet, aralarında birkaç ay var.
Yani ne bileyim kardeşim, yani Allah sizden de razı olsun.
Demek.
Annenden özellikle annenin de ellerinden öpüyoruz hepimiz.
Çok teşekkür ederim.
Nisa'cığım bittiyse söyleyeceğim, ben bir şey söyleyebilir miyim Osman'a? Osman ablacığım,
Buyur.
Buyur abla.
sana bir şey sormak istiyorum. Rahmetli Güllü Hanım'ın en çok sevdiğin şarkısı nedir? En çok sevdiğin.
Öğrettin bana.
Öğrettin bana. Teşekkür ederim. Bir de sana bir şey sormak istiyorum.
Abla ben ineyim, gelecek olanlar varsa gelsin.
Bir de şunu sormak is bir de şunu sormak istiyorum ablacığım.
Ne dedin abla? Evet abla.
Mesela Tuğyan'la tanıştığın günden itibaren hiç hani muhakkak ki tanımışsındır. Her şeyle, karakteriyle, davranış biçimiyle tanımışsındır. Sen de mi ondan korktun da hani zamanında ondan geri çekilmedin yoksa artık bir şeylerin farkına varıp mı çekildin ondan? Sadece onu öğrenmek istedim.
Abla şöyle söyleyeyim. Ben bu zamana kadar Rabbime çok şükürler olsun. Rabbimden başka kimseden korkmadım. <clears throat> İlk zamanlar Azra'dan sebep sustum. Azra var diye. Azra'yı kaybetmemek için. Ondan sonra baktım ki her şeye farkına vardığımda eninde sonunda Azra'yı alacaklarını düşündüm. Azra'yı alacaklarını düşündüğüm için Ferdi abiye yazdım. Ferdi abi dedim böyle böyle dedim. <clears throat> Ferdi abi her türlü yardımda bulunacağını söyledi. Azra'yı alırlarsa diye. Ben de ona güvenerek bu yola çıktım. Bu yolda onunla beraber yürümeye başladım. Ve bundan da mutluyum.
Chat'ten de sana bir soru var ablacığım. Chat'teki arkadaşlarımız diyor ki Azra Güllü Hanım'a soruyor mu diyorlar.
Yani ara sıra güllüm nerede diyor. Güllümü özledim diyor.
Ya of.
Vallahi çok kötü oluyoruz. Yanlış anlama Osman, senin açından değil ablacığım.
Arkadaşlar, evet. Arkadaşlar lütfen bazı sorulara dikkat edelim. Osman da 17 yaşında. Yani bunu da göz önünde bulunduralım. Bazı şeyleri söylerken de.
Bizim psikolojimiz bozuldu. Onun nasıl bozulmasın? Evet arkadaşlar, Meliha Hanım biraz dinlenecek. Ben şimdi sırayla Osman'a sevip bir sevgi göstermesi.
Abla kusura bakmadan lafını bölüyorum.
Ara verebilir miyim?
Buyur yavrum.
Çok çok özür dileyerek bunu size söylüyorum. Ben günlerdir Ferdi abinin yanındayım. Adam akıllı uyuyamadık. Bugün de ifade verdim. Sizden rica ediyorum. Gidip affınıza sığınarak gidip yatabilir miyim?
Tamam.
Estağfurullah. Tabii ki Osman'ım.
Sevda Hanım, Sevda Hanım bir şey söylemek istiyor Osman.
Yok yok Osman, burası senin evin.
Sevda abla.
Bizler de senin kabul edersen ablaların abileriniz. Zaten aslan gibi çocuksun. Korkuya hiçbir zaman yer yok. Korktuğun zaman üstüne çok gelirler. Bizler elimizden gelen her türlü destekte senin yanındayız.
Çok teşekkür ederim.
Kendine çok dikkat et. Ferdi abine sırtını daya. O gerçekten adam gibi adam. Senden tek ricam bu davada sonuna kadar yürümeye devam et.
Bu davanın sonu nasıl biterse bitsin.
En azından
Ben bu yola bir kere girdim. Bu yoldan dönmek nasip olmasın. Bu yoldan dönersem de bilin ki canıma bir şey olmuştur. Yoksa hiçbir türlü dönmem.
sana da sana da bu yakışır. Hadi uyu kardeşim. İyi gecelerin olsun.
Ben de sana Osman,
İlerleyen günlerde bekleriz her zaman.
Ben de bir şey diyebilir miyim gitmeden <laughs> önce Osman'a?
Tabii tabii abla.
Son.
Ben Almanya'dan katılıyorum. Türkçem iyi değil. Kusura bakmayın.
Yok, sıkıntı yok.
Şey diyecektim Osman, ben bir anne olarak sadece demek istediğim arkadaş çevrene çok çok dikkat et bu yolda. Çünkü arkadaş çevren dikkat etmezsen kötü yola saparsın.